Merhaba, ben uzman doktor Ebru Akçakanat. Sigara bağımlılığı gerçekten kişiler için zor, bırakmak zor, tekrar başlama olasılığı birçok kişide olabiliyor. Bıraktıktan sonra zorlanabiliyor ve birçok da birçok kişinin de özellikle psikolojik olarak zorlandığı bir süreç oluyor. Çünkü bağımlılık ilk sigarayı hayatınıza aldığınızda, ilk kez bir nefes çektiğinizde başlıyor. Bu belki bir yıl, belki üç yıl, beş yıl, belki otuz yıl süreyle sigara içmiş olabilirsiniz ama bir kez sigara içen kişide bile bağımlılık riski hemen maalesef oluşuyor. Dolayısıyla sigara bırakanlar bu yüzden ufak boşluklarda, iradeyi birazcık zayıfladığı anlarda bir nefes çektiği anda tekrar maalesef başlayabiliyorlar. Kişilerin en çok zorlandıkları şey ne? Aslında ilk günlerde, ilk iki gün E, o zorluğu aştığınızda kırk sekiz saat sonra vücudunuzdaki nikotin çoğunlukla yüzde doksan temizlenmiş oluyor. üç gün içinde ilk yetmiş iki saatte de akciğerleriniz artık rahatlıyor, nefes almanız neredeyse normale yaklaşmaya başlıyor. Bu süreci aşabildikten sonra ilk iki günden sonra e, özellikle fiziksel kısmı sizin için geçmiş oluyor. Ama psikolojik kısmı birçok kişiyi zorluyor. Dolayısıyla psikolojik olarak da bağımlılığı yaratan duygusal sebepleriniz de ortadan kalkabiliyorsa kişiler için sigarayı bırakmak oldukça kolay. Özellikle e, sigaranın birçok zararı var. Aslında bunu kullanan herkes biliyor. Bazen maalesef hamile olarak sigara içen, bırakamayan bir türlü birçok danışana rastlıyorum. Hamilelerde çocuğun daha düşük doğum ağırlıklı olması, düşük ölü doğumlar maalesef olabiliyor sigara kullanımına bağlı. Ya da e, bildiğiniz gibi ağız, e, yemek borusu, akciğer kanser riski, özellikle kalp damar hastalıkları, özellikle kalp krizi riskinin çok daha fazla arttığını biliyoruz. E, kanserlerin arttığını biliyoruz, dolaşım bozukluklarının olduğunu sigara kullanan kişilerde biliyoruz. Ve bırakmaya başladığınız ilk saatlerden sonra bile bu yan etkiler ve vücudunuza verdiği nikotinin, katranın, birçok nitrik oksit gibi farklı farklı birçok zararlı maddenin vücudunuzdan temizlenmeye başladığını biliyoruz. İlk kırk sekiz saatiniz çok önemli. Ondan sonra da özellikle üç gün içinde, sonra birkaç hafta içinde, ilk iki hafta içinde de aslında birçok vücudunuzda detokslar, temizlikler oluyor. Cilt kaliteniz artıyor, akciğer kapasiteniz rahatlıyor, yorgunluk, halsizlik gibi sıkıntılar çok rahatlıyor. Birçok sigara içen kişinin merdiven çıkmakta birkaç kattan sonra bile zorlandığını biliyoruz. Bunların düzelmesi, enerjinizin yerine gelmesi, tat duyunuzun yerine gelmesi, kokunun yerine gelmesi gibi pek çok aslında hayatınızda pozitif değişiklikler oluyor.
Özellikle üç yıldan sonra bile kanser risklerinin, kalp krizi risklerinin neredeyse yarı yarıya azaldığını biliyoruz. Peki ilk başlarda neler sizi zorlayabilir? Nikotin eksikliği kişilerde çarpıntı, stres, depresyon hali, öfke hali gibi, huzursuzluk hissi gibi şeyler yaratabilir. E, bu durumu bol su içerek kolaylıkla toparlayabilirsiniz. Psikolojik kısmı için de özellikle benim gelen başvuran danışanlarıma önerdiğim sigara içtiğiniz ortamı değiştirmek. Artık sigarayı bırakmaya karar verdiyseniz evinizde bir köşe mutlaka vardır. Daha çok sigara içtiğiniz, özellikle yaptığınız alışkanlıklar vardır. Onların zihninizdeki haritasını değiştirmek önemli. Bir balkonda sigara içiyorsanız o balkonun biraz şeklini değiştirmek, yapabiliyorsanız başka bir yere geçirmek, rutin oturduğunuz bir yeri. Ya da masa örtüsünü, çiçeklerin yerini bile değiştirmek zihninizdeki o görüntüyü değiştirecektir. Özellikle ilk günlerde aklınıza sigara geldiği anda hep deriz ya ona kadar sayalım. Evet, gerçekten ona kadar derin nefes alalım. Çünkü birkaç dakikayı geçirdiğiniz anda çok daha rahatlayacaksınız. Hemen sigara başlayanlardaki o birkaç dakikalık ani refleksle sigara tekrar başlanıyor. O birkaç dakikayı geçirdiğiniz anda eminim o duygunuz azalacak ve rahatlayacak. Ani sigara, ani, ani özellikle sigaraya başlamaları çok duyuyorum. Ee, çok kötü bir haber aldım, çok sevindim ya da çok iyiydim aslında. Gayet de güzel gidiyordu ama artık ben nasıl olsa bıraktım, bir daha asla başlamam dedim ve kendime çok güvendim. Bir tane yaktım ve başladım. Ya da çok acı bir haber aldım. Bugün içeyim, çok kötüyüm, yarın bir daha başlamam dedim, tekrar başladım. Bunların sayısız örnekleri var. Dolayısıyla ani olarak bir şeye üzüldüğümüzde, sevindiğimizde o ilk üç dakikayı, beş dakikayı belki geçirmek çok önemli. Odanızı değiştirmek, en yakın arkadaşınızı, eşinizi aramak, hemen konuyu değiştirmek aklınıza geldiği anda çok önemli olacaktır. Ama biliyorum ki ben yıllarca sigara içen, otuz yıl, kırk yıl bile sigara içen kişiler bazen gerçek ani bir kararla bile bırakabiliyorlar. Tek dileğimiz bunun hastalık olmaması, sağlıklıyken bu kararı vermek. Peki bunlara da rağmen yapamıyoruz. Ne yapacağız? E, farklı tedavi yöntemleri var. Nikotin bantları, piyasada satılan nikotin bantları var ve farklı tedavi ilaç alternatifleri var. Nikotin bantları normalde e, ülkemizde iki miligram civarında verilebiliyor ama ağızda tat e, kaybı, e, huzursuzluk, yine e, ağızda acı bir tat oluşması gibi stres halini tetiklemesi gibi yan etkileri var. Biz bir şeyi bırakırken yerine tekrar nikotini koyarak aslında çok da bırakamayabiliriz. İlaçlar aslında iki tane e, özellikle önerilen ilaç var. Nikotin bağımlılığı, tütün bağımlılığından vazgeçebilmek için. Bu ilaçlar antidepresan ilaçlar aslında ve yan etki olarak nikotin ve tütünün isteğini azaltıyor. Kişiler ilk başlarda belki de tütün kullanmayı isteme, istemiyorlar bu ilacı kullanırken ama orada ilacı bırakır bırakmaz da tekrar başlamalar oluyor ve özellikle yan etkili bir şey kullanmış oluyoruz. Dolayısıyla bir ilaç alarak bırakmaya çalışmış oluyoruz.
Ee, size başka tavsiye edebileceğim yöntem rezonans terapileri. Özellikle rezonans terapilerinde kişiye hiçbir madde, ilaç verilmiyor. Aslında tam olarak yaptığımız kişinin üzerinde bulunan nikotini, katranı, toksinleri, hatta dört yüzden fazla olan e, sigaranın içeriğindeki olan toksinleri temizlemek. Kişi son sigarasını içiyor, İzmariti bir tüpe koyuyor ve rezonans terapisinde kullandığımız cihazla e, bu toksinin e, frekans olarak bulunmasını sağlıyoruz. Bu frekans tespit edilerek kişinin tuttuğu şeylerden, ayak ya da baş bandından ve vücudunda kişiyi hissedecek frekans alabileceği şeylerle vücuttan bu frekansın nötrlenmesi enerji olarak yapılıyor. Kişi seans sırasında hiçbir şey hissetmiyor. Bir şey hissetmeyince de hatta bazen acaba bir tedavi yapıldı mı diye soranlar da oluyor ama enerji çalışmalarında, enerji frekans tedavilerinde kişiler ağrı, acı gibi şeyler hissetmezler ama tedavi yapılır. Ve bu tedaviden, detokstan sonra da kişinin özellikle sonrasında daha iyi hissetmesi, ruhsal olarak, psikolojik olarak stres, öfke gibi durumlarla baş edebilmesi için Bach çiçek terapisi yapıyoruz. Bu çiçek terapisinde de kişiye özellikle duygusal olarak rahatlatan çiçek frekansları yine frekansla veriliyor. Bu bir ilaç yöntemi değil. Kişinin vücuduna bir ilaç verilmiyor. Frekans olarak rahatlaması sağlanıyor. Ve yine serotonin hormonu, biliyoruz mutluluk hormonu. O da kişinin yine enerji seviyesini arttırmaya, öfke, stres gibi duygularını azaltmaya yardımcı oluyor. Ve beraberinde sonrasında tedaviden sonra kullanabilmesi için spreyler veriyoruz. Bu spreylerde aklına sigara geldiği anda o ilk birkaç dakikayı geçirmek için sıkıp yutarak bir ilaç değil, bağımlılık yapmayan ve hiçbir yan etkisi olmayan spreyler. Bunları da kullanarak kişiler son derece rahat bir şekilde sigarayı bırakabiliyorlar. Ya kendi kararınızla, güçlü bir kararla ve iradeyle ya da destek alarak sigarayı bırakabilirsiniz ki umarım hepiniz en yakın zamanda sigarayı bırakırsınız. Sevgiler.